Eyyüzü billahi <Sessizlik> ibni şeydani Bismillahirrahmanirrahim ve tini ve zeytun ve turi sinin ve hazel beledili eminim Lekad halaknel insane fi takvimim takvim Sümmer adednahu esfele safalin İlle lezine amenu ve amilü salihati felehümü ecrunu gayru memnunum Fema yükezi bu kebadu bittin. Eleyse Allahu bi ahkemili hakimin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletül kadri Leyletülü kadri hayrun min elfi şehri tenezzelül melaiketü ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri selamun hiye hatta matle'ili fecri sadakallahu lazim subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi Rabbil âlemin Tekabbel minne ve şfi merüzene ve bi hürmetil Fatiha